Selamlar, selamlar. Kanalıma tekrardan hoş geldin. İremsu A S M R'a tekrardan hoş geldin. Bugün sana güzel makyaj yapacağız. Makyajdan önce cildini bir temizleyeceğiz, temizleyeceğiz. Kanalıma abone olmadıysan abone olmayı unutma. Videoyu beğenirsen de beğenmeyi unutma lütfen. Hemen videoya geçiyorum. Hoş geldin aşkım, hoş geldin aşkım. Nasılsın bugün, iyi misin? Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Suratın biraz kirli gibi. Dışarıdan geldin ya. Sokaktaki hava biraz suratını kirletmiş. Temizleyelim mi, ne dersin? Sen şöyle otur canım. Şuraya otur. Rahat mısın peki? Sırtını yasla, bir yastık vereyim mi sırtına? Gerek yok mu? Tamam. İyi misin bakalım? Biraz sohbet edelim. Neler yaptın bugün? Dışarı çıktın, işlerini hallettin, devlet dairesine gittin, başka ne yaptın? Sonra da kuaföre gittin öyle mi? Saçlarını mı kestirdin sen? Niye? Aşkım uzaması çok uzun sürüyor ya. Ben çok nadir kestiriyorum. Evde bazen kendim uçlarından alıyorum ama kuaförde çok nadir kestiriyorum. Ben de gerçi yeni kestirdim, daha bir, bir ay olmadı. Yaklaş bakalım. Şöyle suratını bir temizleyelim, ne dersin? Burnunun şuralarını şöyle temizleyelim. Temizleyelim. Çene, çene tarafını temizleyelim, gel. Şu al, alın tarafında çok kirlenmiş aşkım, gel. Burnunu temizleyelim.
Tamam canım. Şöyle şöyle yap suratını, biraz havalansın. Ben de ne yapayım işte. Uğraşıyorum. Şu son üç dört gündür birazcık rahatsızdım. Şunu takayım da öyle anlatayım. <laughs> Bak bu gözünün şişliğini alacak. Bu böyle bir şey. Soğuk. Buzdolabında saklanıyor. Gözündeki şişliği alıyor. Bak bu patlıyor. Bir tanesini patlatmak istersem şöyle patlatabilirim. Gel buraya. Gel buraya. Bak şöyle patlatalım bakalım. Ya gel. Kahvaltıdaki zeytini almaya çalışıyorum. Geldin mi? Patladı. Şimdi bunu sana takacağım. Biz sohbet ederken gözünde dursun, gözünün şişliğini alsın. Benim de sana yaptığım makyaj yüzünde daha güzel duracak. Güzel görsel bir tetikleyici değil mi bu? Gerçekten çok görsel bir tetikleyici bence, şu anda fark ettim. Görsel tetikleyici olduğunu şu anda fark ettim. Gel bakalım. Gel bakalım, yaklaş aşkım bana şimdi. Yaklaş bana, yaklaş. Yaklaş bana. Tamamdır, taktık. Gözlerinin altı soğuk olacak. Soğuk her zaman iyi gelir biliyorsun. Ha, işte şimdi ben ne diyordum? Ha, biraz rahatsızdım işte üç dört gündür. Bir yandan yine grip oldum. Yani niye bu kadar grip oldum gerçekten anlamıyorum. Çok sağlıklı beslenmiyorum, kabul ediyorum ama genelde Ya da çok sağlıksız, fazla sağlıksız şeyleri yememeye çalışıyorum. Niye böyle oluyor anlamış değilim. Sanırım bu süreç, hani evde olduğum bir süreç olduğu için bağışıklık sistemim birazcık düşüyor. Öyle olunca da mikroplara bir tık açık oluyorum. Grip olmam yetmezmiş gibi bir de dişim ağrıyordu. Sonra ben de antibiyotik kullanmaya başladım. Sağlık ocağına gittim. Normalde antibiyotik asla kullanmam. Yani hiçbir güç kullan asla demeyeyim de. Çok zorda kalmadığım sürece ilaç içen bir insan değilim. Şimdi de kullanmazdım. Ben hastalıklarımın çoğunu ilaçsız veya çok hafif ilaçlarla atlatırım ama bu sefer dişim de ağrıyınca dedim ki antibiyotik okey. Çünkü orada da iltihap varsa eğer, bu arada yirmilik dişim altı sene önce falan çıkmıştı ama şu an neden ağrıdığı hakkında hiçbir fikrim yok. Muhtemelen şey oldu işte, en arkada olduğu için orada yiyecek artıkları girdi oraya ve ben hani fırçanın ulaşamayacağı yerlere girdiği için çürüdü diye düşünüyorum. O antibiyotiği de işte içinde orada da iltihap varsa dedim yok olsun. Dişçiye gittiğim zaman işte dişçi de bana bir sürü antibiyotik kullan derse ben kullandım zaten diyebilmek için. Üçüncü antibiyotiğimi içtim bu öğlen. İşte gece oldu, birazdan dördüncüyü içeceğim. Antibiyotik içtim. Şu an gerçekten iyiyim. İyi olduğum için video çekme gücünü bulabildim kendim. <laughs> Aniden roleplay'den çıkış benim şakamı. Neyse işte öyle. Sen ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın, nasılsın? Görmeyeli, görüşmeyeli nasılsın bakalım. İyi misin? İyi, hadi şu gözündekini çıkartalım gel. Yeter bu kadar. Bu kadar gözüne soğuk uyguladığımız yeter diye düşünüyorum. Gel şimdi saçlarını bir toplayalım, yaklaş. Şuradan da şöyle biraz toplamak istiyorum. Şöyle son toplayacağım artık. Tamamdır aşkım, saçlarını da topladık. Şimdi geçebilirsin artık makyajımıza. Makyajdan, makyajdan önce sana ben Hediye aldım. Bak. Yüzük. Ellerimdekiler gold. Ay gold demişim, gümüş. Sana aldığım yüzükler ise gold. Bak, çok güzel değil mi? Çiçekli. İçinde de birkaç tane daha çiçek var. Çok hoş. De, rica ederim. Dedim. Güle güle kullan. Tamam, şimdi, şimdi artık makyaja geçebiliriz. Böyle bir makyaj çantam var, senin için getirdim. Biliyordum benden böyle bu tarz bir şey isteyeceğini. Tüylü tüylü, bu da çok güzel. Açalım. Açalım bakalım. Şöyle. Şimdi ilk olarak şöyle bir bazla makyaja suratını hazırlamak istiyorum. Bazımız şöyle. Roz renkli değil mi? Roz mu deniyor buna? Gold değil. Evet, ro roz. Şimdi suratına sürelim. Tamamdır, suratını hazırladık makyaja. Çok Güzel oldu, suratın pürüzsüz olacak birazdan şimdi. Önce göz makyajını mı yapalım? Göz makyajını yapalım önce, gel. Hangisini istersin acaba? Bunu mu, bunu mu, bunu mu, bunu mu, bunu mu? Şimdi gözünün ilk şöyle iç tarafına şundan süreceğim. Yakla, evet elimle süreceğim. Elimle, elinle parlak şeyleri sürdüğün zaman bence güzel parlıyor. Gerçi çok profesyonel makyaj yapanlar asla işte bir ürünü alıp direkt suratına sürmeyi önermiyorlar ama ben profesyonel makyaj yapmıyorum. Böyle yapıyorum ya, gel. Şunu bırakalım şuraya. Gel sürelim şimdi. Şu öbür gözüne de süreceğim. Harika oldu. Daha koyu bir renk seçmeni istiyorum. Hangisi olsun? Sence? Şu mu? Tamam. Bunu da şuralara süreceğim. Yaklaş. Yaklaş. Böyle ısıtarak daha güzel oluyor bence. Elim ve elim ve gözün arasında ürün ısınıyor, benim fikrim. Çok güzel oldu. Farla işimiz bitti. Şimdi bir eyeliner çekelim, ne dersin? Yaklaş aşkım, gel. Öbür gözüne de eşit süreceğim. Lütfen kımılda. Harika oldu. Ben böyle eyeliner'ı hep tek seferde çekerim. Tek seferde güzel olmuşsa zaten olmuştur. Tek seferde güzel olmadıysa silip çekmem. İş böyle, bu iş böyledir. Şimdi bir kapatıcı sürelim. Göz altlarına yaklaş. Tamam, fondöten sürmeyeceğim. Yüzün zaten Çok güzel. Yüzüne özellikle bir şey yapıyor musun? Çok güzel, çok pürüzsüz duruyor. Gözeneklerin neredeyse hiç yok. Evet, bunun sırrı nedir bilmiyorum. Söylemeyecek misin? Peki, insanoğlu işte nankör biraz. De şunu bir yedirelim, ne dersin gel. Harika oldu, harika harika. Şimdi bir pudrayla sabitleyelim, ne dersin? Şöyle açalım pudrayı. Yine şununla alacağım. Şimdi lütfen yaklaş bana. Şimdi bu transparan bir pudra olduğu için orada duracak. Bir süre sonra süpüreceğim. Baking, baking yapmış olacağız, evet. Şunun kapağını kapatalım. Her yerinden farklı bir ses çıkmıyor mu? Bak burası daha tok. Tok bir ses. Burası daha ince. O göz altlarım pişerken bir de suratına pudra geçmek istiyorum. Ten rengi bir pudra. Ondan sonra niye uzun tırnak kullanamıyorsun? Her şeyi tırnağımla açıyorum ya. Bir tarafım ben de. Burada bunun pedi var. Pedini kullanacağım.
Yaklaş lütfen, yaklaş lütfen. Yaklaş lütfen. Harika oldu, harika oldu. Harika oldu. Şöyle tekrardan koyalım. Güzel kokuyor, ilginç bir şekilde güzel. Şöyle kabına da koyalım. Gel bakalım şu kirpiklerini de bir kıvıralım. Yeterli. Öbür tarafı da kıvıralım. Ben çok kirpik kıvırma taraftarı bir insan değilim. Kendi kirp kirpiğimi kıvırmıyorum ama az bir şey seninkini kıvırdım çünkü kirpik döküyor. Kirpik kıvırmak belki bir fikrimce döküyor. Rimel sürmeyelim mi? Tamam, sen bilirsin. Zaten kirpiklerin çok uzun ve çok güzeller. Kıvırınca rimel sürmüş kadar oldu aşkım. Tamam. Şimdi o zaman gel bir dudak kalemi sürelim sana, yaklaş. Tamam, şöyle yapabilir misin? Bu şekilde durmanı istiyorum. Tamam. Dudak kalemi gayet iyi oldu. O dudak kalemini birazcık birazcık şey yapacağım, böyle dağıtacağım ortalara doğru. Çok keskin olmasını istemiyorum, yaklaş. Bak ojemin ucu çıktı. Tamam, o zaman kirpiklerini madem rimel sürmüyoruz, şununla bir tarayalım mı, ne dersin? Bari tarayalım, yaklaş.
Öbürünü de tarayalım. Çok iyi oldu, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Minicik, minicik şeyle gözünün altını süpüreceğim. Artık pişmiştir diye düşünüyorum aşkım, yaklaş. Tamam, çok iyi oldu, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gözlerinin altı beyaz oldu istediğimiz gibi. Süper oldu. Şimdi bir allık sürelim, ne dersin? Neyle süreceğim? Allık sürelim. Tam, tam şu kısım, şu kısım var, şu kısma süreceğim, yaklaş. Çok iyi oldu aşkım, çok iyi. Çok az da likit allık geçmek istiyorum. Likit allık, likit, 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 likit. Şimdi bunu ellerimle ısıta ısıta yayacağım. Yaklaş, elimle ısıtacağım. Öbür tarafı da.
Harika gözüküyorsun. Makyajı da çok iyiydin ama şu an ayrı bir güzelsin aşkım. Şimdi son olarak rujumuzu sürelim diyorum ben, ne dersin? Bu ruj efsane bir ruj, bu ruj efsane bir ruj, bu ruj. Çok güzel, çok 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 güzel bir ruj. Çok iyi kokuyor. Çok iyi gözüküyorsun. Son dokunuş olan highlighter'ını da sürüyorum. Bir burnuna, bir de işte şu göz pınarlarına. Sonra bitiriyoruz artık. Yaklaş, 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 yaklaş. Çok iyi oldun, çok iyi. Dediğim gibi çok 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 iyi gözüküyorsun. O zaman parfümünü de sıkayım madem. Gideceğin yerde güzel güzel koku. Biraz üzeri tozlanmış olabilir. Ama çok güzel kokan bir parfüm bu gerçekten. Yaklaş, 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 yaklaş. Tamamdır. Hazırsın. Seni yine beklerim. Videonun da sonuna geldik. Eğer beğendiysen beğeni atmayı unutma. Beni sevdiysen de abone olmayı unutma. Konuşacağım saçlarım izin verirse. Sevdiysen de abone olmayı unutma. Ee, bu tarz videoların devamını istiyorsan da bunu belirt lütfen. Sizleri çok öpüyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Yine beklerim. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.